Burak Yılmazlı, Yusuf Yazıcılı, Zeki Çelikli Lille kendi sahasında Monaco'yu konuk ediyor. 11'de maç birazdan başlayacak. Zeki Çelik de 11'de bugün görüyoruz. Burak, Zeki, Yusuf her üçüne de başarılar diliyoruz ve artık yavaş yavaş kadroyu da gördükten sonra maça geçeceğiz. Konuk ekibin 11'i de geldi. Lille Monaco maçı. Fransa Ligi'nde çok güzel bir maç. İşte Lecomte, Maripan, Kamil Glik, Akual, Ballo-Touré, Fofana, Bakayoko, Golovin, Jovetic, Ben Yedder ve Fenerbahçe'den hatırladığımız İslam Slimani 11 ile çıktı. Konuk Monaco takımı ve maç için her şey hazır. Maça Lille takımı Burak Yılmaz'ın vuruşuyla başladı. Remy sola oynadı. Bamba. Bamba. Bamba içeriye kat etti. Fofana girdi araya, Ben Yedder. Sol tarafta bir boşluk var. Ballo-Touré. Son çizgiye inme çabasında Ballo-Touré ceza sahasına sokuldu. Ballo-Touré pasını aktardı. Slimani vurdu. Savunma. İkinci pozisyon üstten out. İkinci pozisyonda da Ben Yedder vurdu. Top üstten out'a çıktı. Remy indiremedi. Akular. Fofana, Bakayoko. Döndü sola. Balu Traore. Ortasını açtı. Fonte girdi araya şimdi. Bir orta daha başarısız oldu ve köşe vuruşu kullanıyor Monaco. Bir orta, bir kafa Osem, seken top. Fofana orta açtı. Golovin müthiş pas. Bir vuruş daha son anda Slimani girdi araya. Zeki Çelik uzaklaştırdı. Şimdi kontratak şansı Lille takımı adına. Zeki yine aldı, sağ kanattan bindirme yaptı Zeki. Zeki Çelik, Zeki. Zeki sıyrıldı. O bölgede ikili mücadele. Zeki ortasını açtı. Bir kafa. İnanılmaz bir gol kaçtı. Jonathan Bamba işte çok çok müsait bir pozisyonda. İnanılmaz bir gol kaçırıyor. Zeki Çelik'in asistine güme gitti. Kaleci kale vuruşunu kullandı şimdi. Osem indirdi. Andre Osem vuracak gibi. Osem vurdu, kaleci Lecomte. Lille baskısının arttığı dakikalar. Lecomte gole izin vermiyor. Remy indirdi. Atak devam ediyor. Gabriel vuracak. Gabriel vurdu, savunmadan sekti. Atak yine devam ediyor. Şimdi Ikone plaseyi yaptı, savunmadan sekti.
Ikone vurdu, top savunmadan sekti. Şimdi Fonte girdi araya. Remy. Fonte sağda bir boşluk var orada, Sanchez. Çekti topu. Ortasını da açtı. Penaltı beklentisi, elle oynama. Hakem oynayın diyor. Lille takımı bu bölümde baskısını iyiden iyiye arttırdı. Şimdi yine geliyorlar ama Bakayoko. Bakayoko girdi araya, şimdi o Jovetic. Balu Toure. Ben Yedder, Zeki müthiş müdahale yaptı ama top tekrar Zeki'ye geldi o bölgede. Ikone tekrar Zeki. Ortada arkadaşları var. Ortasını şimdi açtı. Bir kafa ön direkte Mahir Pan girdi araya. Fofana. Jovetic. Fofana. İslam Slimani döndü sola. Bradaric, Aguilar. Yatırarak müdahale. Şimdi Golovin'de top. Golovin, Bradaric girdi araya ve şimdi yine Lille takımı hata başlangıcındaydı ve Lille 0 Monaco 0 maç devam ediyor.